Kıvılcım duydukları karşısında adeta donup kaldı. Hiçbir şey söyleyemedi çünkü Ömer, Görkem'in iftiralarına karşı kendini savunamadı ve Kıvılcım her şeyi yanlış anladı. Yeni sezonda, Ömer'in Kıvılcım'a tüm gerçekleri açıklayacağını ve ardından Kıvılcım'ın Ömer'e bir şans vereceğini düşünüyorum. Bu iki karakter birbirine çok yakışıyor ve Ömer'in Görkem'e karşı hiçbir duygusu olmadığını biliyoruz. Ömer'in tek amacı, Görkem'in tehlikesini fark edip onu Fatih'ten uzaklaştırmaktı. Fakat bu durum yanlış anlaşıldı. Görkem, son sahnede bile hatasını kabul etmeyip Ömer'e iftira atmaya devam etti. Bu, Görkem'in ne kadar tehlikeli bir karakter olduğunu ve dizimizin sonraki sezonunda Ünal ailesi için büyük bir tehdit oluşturacağını gösteriyor. Doğa bu olaya tanık oldu ve Fatih'ten pek çok şey beklese de bu kadarını beklemiyordu. Fatih, Doğa'nın gözünde bir kez daha değer kaybetti ve bu kez itibarını geri kazanması hiç kolay olmayacak çünkü Görkem, Ünal ailesine karşı daha tehlikeli planlar yapmayı sürdürecek.